Değerli velimiz, bu sene itibariyle After School programımızda oyun terapisine başladık. Oyun terapisi odamızda üç on iki yaş öğrencilerine çocuk merkezi oyun terapisi ve B D T yönelimli oyun terapisi uygulanacak. Oyun terapisi çocukların duygusal gelişimlerini destekleyip onların sosyal becerilerini arttırmasına yardımcı olacak.
Oyun terapisi nedir? Çocuklarda nasıl faydaları olur? Biraz bunu konuşalım. Biz yetişkinler kendimizi konuşarak ifade ederiz. Çocukların dili oyundur. Çocuklar oyun terapisinde kurduğu oyunlarla duygu ve ihtiyaçlarını ifade ederler. Kendi iç dünyalarını keşfederler. Terapist ve çocuk arasındaki terapötik bağ çocuğun iyileşme ve gelişme sürecine yardım eder. Çocuk kurduğu oyunlarla geçmiş travmatik deneyimlerini yeniden deneyimler ve böylece duygusal boşalım sağlar. Ayrıca terapötik sınırlar çocuğun kendini kontrol etmesine yardım eder.
Hangi durumlarda oyun terapisi alınmalı? Kardeş kıskançlığı, öfke problemleri, tırnak yeme, alt ıslatma, akran zorbalığı, korku, kaygı, sınır problemleri, uyku ve yeme problemleri, ayrılık kaygısı, boşanma süreçleri ve okul fobisi gibi durumlarda oyun terapisi alınabilir.